Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün silah modunu deneyeceğiz arkadaşlar Minecraft'ta. Deneyelim bakalım. Şöyle şuraya gelelim. Buraya add-ons benimkisi gibi yazın, yoksa yanlış bir şey yaparsanız olmaz. Bu arkadaşlar, bu. Şu. Şu arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Ben hemen aç'a basıyorsunuz. Şimdi ben size silah modunu tanıtacağım arkadaşlar. Gun G U N yazıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı inin, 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 inin. Arkadaşlar sizin önünüze böyle bir şey çıkacak. Bekleyin. Arkadaşlar şöyle kayıt. Şöyle bunu arkadaşlar şu get'e bakın. Get'e basıyorsunuz. Ya da şu get'e basın. Şöyle. Oha, reklam çıkartmadı arkadaşlar. Nasıl reklam çıkartmaz ya? Abi reklam çıkartması lazım. Sizde reklam çıkacak arkadaşlar. Oha, bende reklam çıkmadı. Open'a basıyorsunuz arkadaşlar. Open. Basıyorsunuz Open'a. Aç diyor. Sonra altta Minecraft bir daha sorma diyor. Minecraft. Atsın bize Minecraft'ta. Bu arada ben videoyu çok geciktiriyorum arkadaşlar. Çünkü diye abi X Recorder güzel mi ya? Cidden X Recorder'dan mı çeksem ya? Ama en iyisi Mobizen arkadaşlar. Çünkü ben Mobizen daha iyi ya. Bana ne diyor? Mobizen daha iyi çünkü ya. Ben kısa videolar çekeceğim arkadaşlar. 8-10 dakikalık videolar falan. Çünkü yetiştirmem lazım size arkadaşlar. Yetiştiremezsem ya vallahi GG'yiz ya. Vallahi GG'yiz. Ne bileyim ya. Bize daha modlar yapacağız arkadaşlar. Şöyle Battlecraft aktarılır. Şimdi size nasıl mod kurulur onu göstereceğim. Bu arada belki Minecraft nasıl yüklenir falan onu da çekeceğim. Belki. Hayır, market yok. Ha, market olmaz. Yanlışlıkla markete bastım oğlum. Heh. Şimdi buradan Ben uygulamayı açık bıraktım değil mi ya? Abi oyundan mı attı beni? Yok, oyuna atmadı galiba değil mi? Neyse boş verin, ben modu yapayım. Belki arkadaşlar size siren kafa modunu da gösteririm belki. Arkadaşlar daha yeni hesap açtık ya. Bu arada benim kanalımın adı Seli Brawl Stars, pardon arkadaşlar, onu yanlışlıkla koymuşum ya. Eskiden Brawl Stars videoları çekiyordum ya, artık çekmek istemiyorum ya. Güzel olmuyor. Arkadaşlar oynaya basıyorsunuz. Tamam. Yeni dünya oluştur. Zaten bunların hepsini biliyorsunuz siz değil mi? Nasıl? Heh. Yaratıcı diyorsunuz. Ben silah modu yazacağım şimdi. Silah modu. Yaratıcı. Tamam. Gelişmiş değil. Düz dünya diyeceğim ben. Bunların hepsini siz de yapın. Düz dünya daha iyi oluyor. Hileler değil. Alındı. Buna etkinleştire basın arkadaşlar. Ben ezberledim artık bunu. Etkinleştir deyin. Etkinleştir. Tamamdır. Davranış paketleri. Onda da etkinleştir. Pardon. Kullanılabilir. Tamam. Etkinleştirilmiş. Tamam. Oluştur deyin. Arkadaşlar ileride size bir futbol modu arkadaşlar. Diğer videomuzun konusu şöyle olsun. Futbol modu olsun arkadaşlar. Konusu futbol modu olsun. Futbol modu bize çok güzel arkadaşlar. Futbol modu bayağı iyi. Ben Minecraft'ı bırakmam arkadaşlar ama artık cumartesi video gelecek sadece. Bakın arkadaşlar, Battlecraft versiyon 2.0 gördünüz mü? Videoyu yetiştirdik ya. İnşallah arkadaşlar sorun olmaz. Bu arada o siren kafa modunda ben metrodaydım arkadaşlar. Özür dilerim, sesim hiç gelmemiş. Şu ayarları bir yapalım ya. Ayarlarımız çok kötü arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Ayarlarımı yapayım arkadaşlar. Dakikam gitmesin. Zaman önemli arkadaşlar. Zaman önemli. Şu ayarları ben bir yapayım. Ben geliyorum arkadaşlar. Şu ayarımı yaptım arkadaşlar. Şöyle alalım şunu buraya. Şimdi modumuzu başlayalım. Modumuza başlayalım. Şöyle burada yok, burada yok, burada yok. Burada olması lazım. Tamam, burada olması lazım. Burada olması lazım o zaman.
Burada evet, burada evet. Bunu bir deneyeyim mesela. Oha, bir de bomba deneyeceğim arkadaşlar. Bomba çok güzel oluyor. Bomba deneyelim. Heh. Ben silah modunu çok istiyorum arkadaşlar. Bir de böyle şeyleri var arkadaşlar. Siz isterseniz abi bekleyin. Şöyle koyalım. Koy abi. He, siz bana ateş mi edeceksiniz lan? Bu arada bunu basınca mesela eğilince, oha, eğilince nişan alma var arkadaşlar, bakın. Eğilince nişan alıyorsunuz. O bu çok iyi. Peki nasıl vuruyoruz ya? He, acaba mermi mi takmadık? Bana mı öyle geliyor? Mermiyi mi takmamız lazım arkadaşlar? Mermiyi mi takmamız lazım acaba? Baba mermiyi takmamız lazım arkadaşlar. Bunu kime takacağız ya? Nasıl takabiliyoruz arkadaşlar? Onu yazabilir misiniz yorumda? Ben anlayamadım ya. Nasıl takılıyor? Böyle mi takıyoruz? Yok. Arkadaşlar bu sadece böyle vuruyor ya. Neden? Aa, hiç de patlattırmıyorum ya. Oha patlattı lan. Bilmiyordum. Çok uzaktan vurabiliyor muyum? Yok. Ya şunu bir nasıl silah takıyoruz ya? Bunun takılması lazım arkadaşlar. Aga. Bıktım galiba, bilmiyorum ki.
Allah Allah, hiç vurmuyor. Hiç. Bekleyin. Uzaktakini vurar mı? Onun. Vuruyor lan. Arkadaşlar ben bilmiyordum. Cidden ben hiç bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Siz bana şekil mi yapıyorsunuz lan? Aga çok iyi. Aga ben bununla oynarım ya. Çok iyi. Şu arkadaşlar. Uy, arkadaşlar. Oradaki ineği vurdum arkadaşlar. Oha. Çok iyiydi arkadaşlar. Ben bu modu var ya. En sevdiğim mod bu arkadaşlar. En sevdiğim mod bu. En sevdiğim mod bu oldu arkadaşlar benim. Sizin en sevdiğiniz mod hangisi ise yorumlara yazın arkadaşlar. Cidden okuyorum. Şimdi ben bazuka var diye biliyordum arkadaşlar bakın. Silahşör. Ay silah. Oha bakın bazuka. Roket pardon. Bazuka galiba değil mi? Bakın yine deneyelim istiyorsanız. Nerede benim şu şeyim? Bekleyin arkadaşlar. Şöyle. Abi uzaktan vuruyor. Ben ilk başta dedim ki vurmaz aslında. Ben yapamıyormuşum. Bunda hala mermim var değil mi? Var. Şu jeli öldüreceğim. Jel gel bak. Oy. Tam kafadan vurayım. Bak. Pardon. Pat. İkili vurdum. Oy. İkili vurdum. Yüklendi. Oh yeah. Heh, silahımız hazır arkadaşlar. Şunu vurayım mı arkadaşlar ya? Pat. Oğlum combo. Oğlum. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bunu da takalım. Pardon. Bunu nasıl takıyoruz lan? Takacağız bir şekilde. Takarız değil mi? Şey masası mı gerekiyor?
Şeyimiz bir silahımız dolsun arkadaşlar. Silahım dolsun, onu bekliyorum. Sizce şuradakini vurabilir miyim? Şuradakini, şu adama vurursam like atın arkadaşlar. Şu adama vurursam, pardon. Şu tam kafadan olur mu? Gel sen. Neredesin lan sen? Uy, vurdum arkadaşlar, like atın. Bir like at, hak ediyorum. Bunu da vurdum. Bir like hak ediyorum arkadaşlar. Bunu da vurdum. Arkadaşlar bunu da vurdum. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Bir like'ınızı alırım. Bu arada aslında ben kasap modunu da deneyebilirim arkadaşlar. Kasap modu biliyorsunuz. Onu bir şeyden, arkadaştan görmüştüm. Kasap modunu. Böyle güzel modlar deneyebiliriz. Aha, zümrüt çıkıyor. Çok iyi. Arkadaşlar şu an videonun sonuna geldik. Çünkü ben size video yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şarjım 42. Çok hızlı bitmiyor aslında da. Size yeteri kadar, sizi çok önemsiyorum arkadaşlar. Kaç gündür size video yüklemeye çalışıyorum. Bir like atarsanız sevinirim yani. Bir şey olmaz, atmazsınız. Canınız sağ olsun oğlum. Bir şey değil yani arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Like atsanız da atmasanız da. Zaten like ne ki arkadaşlar ya. Ben like için mi sanki anlayacağım. Videomda şu an 61 görüntülenmeye bir video var, ben hala. Neyse arkadaşlar, siz yeter ki like'ınızı atın. Ama istiyorsanız atın, istiyorsanız atmayın dostum. Oh yeah. Bakın bakın bakın. Bakın. Sü, sü. Abi çok eğlenceli. At nereye gitti la? Abi şunu tam kafadan. Ban! Oha, götten vururum. Şunu vurursam var ya. Bat. Ölmedi, ölmedi. Adamsın. Ölmedin. Aa, ölmem lazım da tamam arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Zaten 15 dakika olmuş bile. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Ben kasap modu yapacağım arkadaşlar. Kasap modu çok iyi. Kasap modu seversiniz. Kasap modu çok iyi. Hadi öncelikle size bay bay yapayım. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet.